Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım yengeç burçlarını bu hafta neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular. Fincanımız sizlere neler söylemek ister? Niyetler ve dilekler gelsin. <laughs> Neyse haliniz o çıksın falınızda. Oo yengeçler. Yani böyle artık kimse bu sizi yüreğinizden yaralayan, asla barışmam, asla konuşmam, asla ve asla görüşmem dediğiniz o kişiyi böyle karşınıza görünce duygusal bir boşluk içerisine girebilirsiniz. Aynı zamanda da böyle sevinç gözyaşlarınız şelaleden akarcasına akacak. Hanenizden birini mi yolcu mu yapıyorsunuz ya da ne yapıyorsunuz bilemedim. Uçak hızıyla size gelecek olan haberleriniz var. Böyle iki fikirde kaldığınız bir konuyla alakalı beşli bir vadede yeni gelişmeler doğacak diyebilirim. Yani yeni fırsatlar, yeni gelişmeler. Artık net bir karar aşamasında olacaksınız. Önemli kararlar alıyorsunuz. Yani böyle size özellikle de son haftalarda alakası olmayan bir konu ile alakalı bir laf mı söylendi? Bakın resmen yüreğinizin içi kan ağlamış desem yeri. Yüreğinizden bir parça da almış, koparmış gitmiş bir kişi var. İki kişi tarafından artık sözünüz dinlenen biri misiniz? Ya da e, tanınmış bir kişiliğiniz mi var? Sanki birisine bir gönderme yapmak için ya da birisine bir laf, bir söz duyurmak için sizi kullanacak gibiler. Güzelce de bir balığınız var. Sanki artık böyle e, geçmişe elveda diyor gibisiniz. Geçmiş hatalar, geçmiş sorunlar, problemler kesinlikle ve kesinlikle tekrarlanmamak üzere üzeri örtülüyor gibi. Haksız yere birinden özür dilemiş gibisiniz. Halbuki sizin hiçbir hatanız yok. Hatanız olmaya olmaya hem özür dilemişsiniz hem de bir hakarete mi uğradınız, ne yaptınız? Çok üzülüyorsunuz. Üzgün gördüm birinizi. Sonuna kadar haklı olduğunuz bir konuyla alakalı bir değişik bir durum olmuş.
Birinin hayatında kasırgalar mı koparmak istiyorlar? Ya da birinin hayatında resmen tsunami, kasırgadan da beter. Çok büyük bir kaos koparmak isteyen birileri var gibi. Ama bilmiyorlar mı? Allah'tan başkasının dediği olmaz. İstediğin karanlık yolu uygula. Ama Allah'ın dediği olur. Evet, imtihan dünyasındayız. Birazcık müsamaha gösterir gibi olur ama yerden alıp seni yerin dibine gömer. Bunu anlamayan bir garip embesil kesimi var etrafınızda. Kan bağınız yok bu kişilerle. Tamamıyla yabancı. Sizler otuzlu yaşlarda olabilirsiniz. Ee, o kişilerin size kesinlikle böyle yabancı olduğu görülmekte. Gene onlara da yabancı olan bir kişinin hayatını karartmaya çalışıyorlar ama etrafınızda değişik durumlar dolanıyor yengeçler. Aslında hiç haz almıyorsunuz desem yeri onlarla konuşmaya. Ama dediğim gibi artık psikolog musunuz ya da tanınmış bir kişiliğiniz mi var? Birinin hayatını resmen karartmaya çalışıyorlar. Oyun içerisinde oyun çeviren birileri var. Kendilerini etrafa haklı gibi gösterip sonuna kadar haksız oldukları bir konu var burada. Bunun sizler bilincinde gibisiniz. İş yerinizde haklı olduğunuz bir konuyla alakalı e, böyle nasıl diyeyim? Birisiyle bir muhalefet içerisine gireceksiniz. O kişi ilk etapta size iyi gibi davranacak. Sizle baş edemediği için ama sonrasında ayağınızı kaydırmak için bayağı bir uğraşacak. Daha sonra da kendi gidecek ama orada. Size yakın gibi davranacak. Düşmanına yakın ol ki amacına ulaşasın derler ya. Aynen bu şekilde size davranması olacak. Başaramayacak ya. Herhangi bir sıkıntı vermeyi başaramayacak. Bir altın ile alakalı, para ile ilgili yakınlarınızla bir kavga, bir tartışma, ufak bir anlaşmazlık ciddi anlamda sorunlara sebep olabilir. Bu yüzden zaten mümkün mertebe ortayı bulmaya çalışıyorsunuz. Söz dinlemeyen ya da sessiz ol dedikçe konuşmaya çalışan biri mi var? Para ile ilgili, altın ile ilgili bir mevzu bahis olacak gibi. Hem sizin hem de birilerinin canı sıkılacağı için bu durumdan sizler şu an için sanki sessiz kalmasını o kişiden diliyor gibisiniz. Görüşmek istediğiniz beyaz tenli, kısa boylu, birazcık orta boy olabilir. Ee, yüzünde bir ben olan bir kişi görünüyor. Ama bununla acaba nasıl irtibata geçsem, nasıl görüşsem, ne yapsam da görüşsem ya da sizinle görüşmek isteyen bu tarz biri olabilir. Bir, bir şeylik var ortada ya. Bir değişik bir durum var.
Çok zayıf bir kişiyle de kuruya, kuruya kaçar, zayıf bir kişiyle bir kavgalı bir ortamda bulunmamak için mümkün mertebe görünmeyin yani. Böyle çok fazla küs duramayan, bir şekilde konuşan ama konuştuğu zaman da ortalığı karıştıran birisi bu. Evet, birine yaptığınız bir yanlışlıktan dolayı üzülüyorsunuz. İsminizde sizin Hatay'ın H'si ve Manisa'nın M'si var gibi görünüyor. Karşı tarafın isminde de e, Niğde'nin N'si olabilir. Dolaylı yoldan mı hata yaptınız? Ne yaptınız? Bir üzgünlüğünüz var. Bir kalp kırıklığınıza da bir çare olacak bir kişi görünüyor yengeçler. Uzun süredir halledemediğiniz, alamadığınız, çözüme kavuşturamadığınız paranızı alacaksınız. Ailevi bir mesele ama. Bir toprak ile alakalı. Miras ile alakalı bir konu gibi görünüyor. İftira üzerine iftira, çamur üzerine çamur. Bu aralar bayağı bir canınızı sıkmış. Yani bir bitmediniz diyor gibisiniz. Hakikaten ama hakikaten böyle bir bitmediniz diyor gibi gördüm sizleri. Evet, güzel bir çatınız var. Ev almak, ev yaptırmak. Temelden böyle girmek istiyor olabilirsiniz. Evet, imkansız değil ama hemen olacak bir şey de değil gibi. Çok paralar dökülecek, bayağı bir paralar gidecek, elinizden para çıkışları olacak. Güvendiğiniz yerler, güvendiğiniz kişiler de var. Sallantıda olan bir iş yeri görünüyor burada. Bu iş yeri sallantıda. Ne yaparlarsa yapsınlar toplanmıyor gibi. Çok fazla kar götürmüyor. O kadar da böyle kar götüren bir yer değil. üç dört kişi bir konuşma yapacaksınız. üç dört arkadaş. Dışarıda ortak bir mekan yani. Herkese yakın bir yerde olabilir. Önemli kararlar alıyor gibisiniz. Bayağıdır, uzun süredir işin içinden çıkılmayan bir konuyla alakalı görüşmeler, konuşmalar olacak. Evet, sevildiğinizi iliklerinize kadar hissedeceksiniz yengeçler. Böyle bir aşk görülmedi mi, yaşanmadı mı? Öyle olacak.
Herkesten soğumuşsunuz ya. Aranızdan biriniz de herkesten soğumuş. otuz yaş üzeri gibisiniz. Hiç kimseye karşı da güveniniz kalmamış. Söz veren tutmamış, bilemiyorum. İlişkileriniz bozulmuş. Yürümeyen ikili ilişkiler, aile bağları. Etrafınızda kısa boylu, kilolu, esmer tenli, saçı pek olmayan bir beyefendiye karşı da bir dikkat etmenizde fayda var. Sinsi bu. Yani hani bazılarına derler ya, karı gibi dedikoducu diye. Yani kurban olsunlar kadınlara. Bu en ünlü dedikoducular bunun yanında hak getire. Tam bir sinsi. Lafı yapar eder. O laf çıktığında kimin söylediği eğer söylenmezse hayatta şüphelenmezsiniz o kısa boylu, kilolu, saçı olmayan ya da az olan bir beyden. Kesinlikle şüphelenmezsiniz. O deseler bile şüphelenesiniz gelmez. Böyle bir sinsi bir bey görünüyor etrafınızda. Tamamıyla sinsi, biraz da göbekli. Yok anam böyle sinsi. Felaket dedikoducu. Aklı fikri dedikoduya çalışıyor bu kişinin. Sorsanız maazallah maazallah. Hiç de öyle bir yapısı yok ha. Yani Hacı Hoca gibi takı, Hacı Hoca gibi tipi değil. Hani görünüş olarak beklemezdim bundan o hareketi dersiniz. Böyle birine karşı da son derece uyanık olun diyor. Bu bir yakınınız da olabilir, arkadaşınız da olabilir. Yakın çevrenizden biri ama. Artık iş yerinizde mi, evinizde mi? Size yakın olan. Bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek yengeçler. Şöyle bir bakalım bu haftanın yengeçlere mesajları nelerdir? Zaten yeterince olumsuz kartımız var. Bu yüzden ben ters okuma yapmıyorum. Tersinden okumuyorum arkadaşlar. Düzünden <laughs> okuyorum ben. Evet, şüphelendiğiniz birileri var. Lakin aslında bu şüphelendiğiniz kişiler daha önce size bir olumsuzluk yaşattığı için ya da o şekilde düşünmeniz için toplum tarafından bir şey de uygulanmış, yapılmış olabilir. Ee, güvenilecek insanlara güvenmiyorsunuz, güvenilmeyecek kişilere de güveniyor gibisiniz. Tuttuğunuzu koparacaksınız hanımlar beyler. Tuttuğunuzu koparacak olarak görünüyorsunuz. Neyi düşünüyor iseniz, aşk mı, iş mi, kariyer mi, eğitim mi? Bu konuyla alakalı masaya yumruğunuzu vuruyorsunuz. Başardım diyeceksiniz. Başardım ve oldu.
Yalnızca böyle sizi ileriye götürmeyen olumsuz duygularınızdan arınmanız, tabularınızı yıkmanız son derece hayrınıza olacak. Yoksa zaten etrafınızda birileri, atıyorum iş yerinizden çıkmanız için uğraşıyor olabilirler. Ayağınızı kaydırmak için uğraşıyor olabilirler. Aynı zamanda bulunduğunuz ortamda birileriyle tatsızlık yaşamanız için. O kadar olumsuzluk varken bir de kendi olumsuz düşüncelerim olmasın bari diyeceksiniz. Vesveselerden, olumsuzluklardan artık kurtulacaksınız. Ciddi anlamda başarılar sizleri bekliyor olacak hanımlar beyler. Görülmemiş başarılara inşallah mazhar olacak gibi gördüm sizleri. Yeni bir fikir, dahi yani bir fikir aklınıza gelebilir. Böyle tam bitti dediğiniz anda yeniden hayata tutunacak. Yeniden dünyaya gelmiş gibi bayağı bir ferahlayacaksınız. Yani yıkılmadım, ayaktayım diyeceksiniz. Gücünüzü keşfediyorsunuz. Rehberlik alabilirsiniz. Belki de bazılarınız rehberlik veriyor da olabilir. Ama olsun. Mesela ne bileyim karşılıklı bir fikir alışverişi, bilgi alışverişi içerisinde bulunacağınız birisiyle de tanışabilirsiniz. Bu hafta içerisinde bilemiyorum artık. Hayal ettiğiniz her neyse inşallah hayallerinize doğru ilerleyeceksiniz. Bakalım evrenin mesajı neymiş yengeçlere? Evrenin mesajına bakalım. Şifa enerjini aktive etti. İlahi zamanlama diyor bakın. Böyle şifalanmanın zamanı geldi. Bir takım enerji çalışmaları yapın diyor. Adım at. Ya yengeçler, sizden adım bekleyen birisi olabilir. O kişiye adım atmanızın zamanı gelmedi mi? Daha neyi bekliyorsunuz? Can cihazım diyor kartlarımız. Artık o adımı at. Böyle yürü diyor, yürü. Ee, iş, iş, aşk, kariyer, eğitim bilemiyorum. Büyük başarı sizlerin olacak. Eyleme geçeceksiniz. Ee, böyle yıkımlara müsamaha göstermeyeceksiniz. Psikolojik birazcık sıkıntılarınız olabilir. Bunları aşacaksınız ve adım atacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bye bye.